Vlogumu başlatıyorum anneciğim. Günaydın demek ister misin takipçilerime?
Günaydın.
Günaydın. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Telefonumla ilk çekimim olacak. Ama biliyorsunuz ki telefonumu da değiştirdim. O yüzden daha iyi olmasını umuyorum. Size anlatacağım çok şey var. Kaç gündür ne yapıyorum? Hepsini anlatmam lazım. Aslında vlog çekmek gibi bir fikrim yoktu ama vlog çekmek zorunda <laughs> bırakıldım. Beni biliyorsunuz neredeyim? Yine Acıbadem ve Eskişehir Hastanesi ve saçımı kestirdim. Size gerçekten anlatacağım çok şey var. Şimdi bugün yapacaklarımızı bir bir gerçekleştirelim. Evet, şimdi yatış öncesi hasta bilgilendirme formunu doldurdum anestezi için.
Olmaman gerekirdi. Arabayla geliyorsun.
Evet de. <laughs>
Ama arabayla geliyorsun. Sen bir vloggersın Cenancığım.
Wow, annem neler neler diyor, duydunuz mu? Şimdi arkadaşlar size hastanede çok kesit kesit çekebildim. Doktorumla daha çekemedim. Başımdan geçenleri, başıma gelenleri anlatayım size. Telefonun arka kamerası daha iyi olduğu için kameraman olarak annemi kullanıyorum. Şimdi ben geldim. Ne zaman geldim? Çarşamba mı döndük biz? Evet, Kayra ile çarşamba günü biz döndük. İki günlüğüne gelmiştik. Hafta sonu annem alıp İstanbul'a biz geri dönecektik. Ben hep gelirim hastaneye, biliyorsunuz ki işte dermatolojiye falan giderim. Kontrollerim vardı. Onlara giderken bir de şöyle bir durum oldu. Ben beş yıldır, şu göstereyim size, <laughs> bir burun spreyi bağımlısıyım. İleodin diye, bilmiyorum hiç aranızda kullananlar var mı? Bizim ailede annem de babam da bağımlısıydı. Sen bıraktın anne ama babam devam ediyor galiba kullanmaya.
Bıraktım. Evet.
Ama çok değildir. Ablam da kullanıyor ve ben de bağımlısıyım. Ben Eskişehir'de lisede yalnız başıma yaşarken bir kere hasta olmuştum. Normalde bu burun spreyinin dört gün falan kullanılması lazım max. Ben devam ettim kullanmaya. Elimden alan olmadı <laughs> çünkü annem olmayınca başımda. Ve beş yıldır da bağımlısıyım. Burnum sürekli tıkanıyor ve bunun etkisi de burun etlerinizin büyümesine sebep oluyor. Durum öyle olunca ben ne, rahat nefes alamamaya başladım. Uykularımdan uyanıyorum artık. Bu yanımda olmadan, hatta Belçika'ya gittiğimizde biz, Hollanda'ya geçtiğimizde unutmuşum Belçika'da Çağla'nın evinde. Biz eczaneden bu burun spreyinden aradık, yani o derece bir bağımlılığım söz konusu, hiç nefes alamıyorum. Artık düzgün nefes alabilmek için doktora geleyim dedim. Kulak burun boğaza bu Eskişehir'e dönmüşken. Gittim. Burun etlerim çok büyümüş. Ondan dolayı nefes alamıyorum. Zaten bunun etkisi bu, bu burun spreyinin. Burun etlerimi yakacaktı doktorum. Doktorum da e, Doktor Elif Dinçer. Kendisi Eskişehir Özel Acıbadem Hastanesi'nde kulak burun boğazda çalışıyor. Ona randevu almıştım. Gitti. Burun etlerimi yakmamız gerektiğini söyledi ve onu yakarken de anestezi alıyormuşsunuz. Anestezi almışken de burnunun ucunu biraz küçültmek istemez misin dedi. Yani estetik de yapılacak arkadaşlar. Ya ben hep istiyordum. Benim ablam da burun ameliyatı olmuştu zaten. Ama babam istemiyordu. Hani burun aynı ben diyordu. O yüzden böyle yaptırmama pek razı gelmiyordu ama hiçbir şey demedi. <laughs> Ya normalde yarın İstanbul'a dönüyor musunuz diye sordu dün gece. Baba dedim ben pazartesi ameliyat oluyorum. Öyle haberi oldu yani. Yine icazet etmiş <laughs> oldum babama da.
Ama annem istiyordu bence yaptırmamı, değil mi anne? Yorumlarını alayım senin.
Evet, birazcık.
<laughs> Ama gülünce falan yayılıyor arkadaşlar.
<chuckles> Küçülse fena olmaz. <chuckles>
Ee, şu an için kemiği ellemeyi düşünmüyor doktorum. Hani kemikte bir sıkıntım yokmuş. Sadece sağ burun deliğimdeki, sağ burun kemiğimde daha doğrusu bir deviyasyon varmış. Ama bu da nefes almamı güçlendirecek şekilde değilmiş. Ama dedi ki rızan olursa ameliyat anında bakayım dedi. Şu an için kırmayı düşünmüyor kemiğimi. Ama kırabilirim <laughs> dedi. Biz de okey olduk yani açıkçası, böyle hani bir kere oluyorsam zaten anestezi alacaksam da hepsi hallolabilir diye düşündük. Bugüne kadar hiç ameliyat olmadım. Ailede herkes <laughs> olmuştur. Bir ben olmamışımdır. Ama artık ben de olacağım. Korkuyor muyum? Şu an için daha kafası gelmedi. <laughs> Ama her an gelebilir. Şimdi bugün e, cumartesi arkadaşlar. Pazartesi saat on buçukta sabahtan gireceğim ameliyata ben. Bugün niye geldik peki hastaneye? kırk sekiz saat öncesinden Covid testi isteniyor. Covid testimi verdim. Kan tahlili verdim ve anesteziyle görüştük. İşte bu alerjileriniz var mı? Daha önce hiç ameliyat oldunuz mu? Anestezi aldınız mı? Gibisinden sorular var. Onları cevaplandırdım. Doktorla görüştüm aynı şekilde. Şu an için ameliyat iki iki buçuk saat sürecek gibi duruyor. Ama dediği gibi doktorumun da bu tamamen ameliyat anında değişebilecek süresi de öğlen bire doğru çıkmış olacağım düşünülüyor. Bakalım Selin olacak. Selin gelecek. Onu zaten biliyorsunuz. Annem olacak yanımda. E, doktorum yatmamı planlamıyor açıkçası. Ama sen yine yatacakmış gibi gel. Hastanede bir gece kalacakmışsın gibi gel dedi. Ama büyük ihtimalle zaten ameliyatım sabahtan olup öğlene çıktığım için anesteziyi de kolay bir şekilde atabilirsem e, hastanede kalmayacağım. Bakalım o süreçlerin hepsini de size dahil etmeye çalışıyorum. Tekrar o zaman görüşürüz arkadaşlar.
Aile evinin banyosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben artık gerçekten kendimi aştığımı düşünüyorum. Şu tipimle <laughs> size video çekiyorum yani. Ne yapıyorum ben şimdi? Ne yapıyorum? Günlerden pazar ve benim ameliyatım yarın saat on buçukta. Pazartesi çünkü. Biraz internete girdim. İnternette hep böyle işte ameliyat öncesi ne yapılmalı, burun ameliyatı öncesi falan diye okudum. İşte zaten makyajla girmeyeceksin <laughs> ameliyata. Yani hiçbir ameliyata zaten girilmez makyajla. Öncesinde işte evde yüzünüzü temizleyebilirsiniz falan yazıyordu. Benim de biraz siyah noktalarım falan vardır. O yüzden bir yüzümü temizleyeyim dedim. Yüzümü temizledikten sonra da şöyle bu makineden vardı bizde. InFace'in bu. Gayet güzel aslında, siyah noktaları toparlıyor. O yüzden şimdi bir de burnumun üstüne bununla temizleyeceğim diyebilirim.
Günaydın arkadaşlar. Ameliyata iki buçuk saat. Şimdi geldik. Eşyalarımla beraber hastaneye giriş yaptık. Saat sekizde burada olun dediler. on buçukta başlayacak ameliyat. Büyük ihtimalle şimdi hasta yatışa gideceğiz. Annemler oda teftiş demiş şimdi.
Aynen.
<laughs> Şimdi odaya geldik arkadaşlar.
Tamam.
Klasik bir acıbadem odası biliyorsunuz ki. Ama neyse ki çevre yolunu <laughs> görebiliyorum. Daha güzel. Şöyle size biraz Eskişehir manzarası göstereyim.
Şurada girişi bulunuyor zaten. Biz genelde bu girişten giriyoruz.
Hayır.
Kayracığım bu tipin ne? Bu salaşlık.
Yani dediğim şey ki ilk defa ablam ameliyat olacak için bir tuhaflık var.
Beni korkutmaya çalışıyor arkadaşlar. Sürekli gergin misin? Niye korkmuyorsun falan yapıyor.
Çünkü ben e, altı yaşında böyle kaç defa ameliyat falan olmuştum.
Evet. <laughs> Kayracığım beş kere ameliyat olduğu için o iyi biliyor bu durumları.
Evet.
Ben sıfırdım arkadaşlar.
Evet.
Böyle ilerliyordum. Ailede ameliyat olmayan tek kişi bendim. Ama bugün bu birincilik bozuluyor. <laughs> Ama yine de en az ameliyat olan kişi ben olacağım değil mi?
Evet.
Doğru, evet.
Yine onun birinciliği devam.
Kesinlikle.
Tansiyon on üç dokuz normal. Ateşin yok. Nabızların da normal. Giyinebilirsin dediğim zaman giyinirsin Ceren Hanım.
Tamam. Zaten önceki videoda gördüğünüz arkadaşlar, hemşire hanım geldi. Tansiyon ölçümümü yaptı, ateşimi ölçtü, nabzıma baktı. Hiçbir sıkıntı yokmuş. Sonra bazı sorular soruyorlar, işte hastayı teyit ediyorlar. Ben de üç tane bilekliğim var şu anda. Birinde ismim yazıyor. Dur size göstereyim. Birinde ismim yazıyor. Birinde işte düşme riski olan... Niye düşme riski olan hasta ya? O niye oluyor?
Ee, o şey hasta için ameliyat takılması için.
Herkese mi takılıyor acaba? Ne?
Çünkü bu diktiği ameliyat için takılır.
Ameliyat için herkes takılıyor mu? Bir de astım olduğu için alerjik astım diye onu taktılar. Şu an üç tane renkli bilekliğim var.
Evet.
Ameliyat önlüğüm bırakıldı, bonem bırakıldı. Hiçbir takı olmayacak tabii ki. Kolumda falan da hiçbir şey kalmayacaktı. Lensimi çıkartacağım. Bana işte ameliyathaneden bilgi gelecekmiş. E, giyinebilirsiniz diye hemşire bana iletecek. E, hiç belli olmazmış. Bazı ameliyatlar erken bitince erken de alabilirlermiş. E, şu an için saat on buçuğa doğru bekleyeceğiz bakalım. on buçuk olmaz da bir saat falan daha buradayızdır bence.
Evet.
Ee, taburcu olurken nereden alıyoruz?
Merhaba.
Merhaba.
Tamam.
Cenan çıkmış.
Evet.
Koyalım mı seni şuraya? Cenan'a içerik üretiyoruz. Kadriye teyze de burada. Tabii ki de. Annesi daha heyecanlı.
Al canım.
Evet. Cenan'a dedim çünkü içerik üreteceğiz <laughs> diye. Gel kardeşim, kardeşim sen gel.
Evet, Cenan çıkmış. Şu an uyanma odasına almışlar.
Evet.
Haberi geldi.
Evet.
İyi durumdaymış. Bekliyoruz merakla.
Birazdan gelince. Evet. Birazdan gelince onu da çekeceğiz.
Bekleyeceğiz.
Burada da kardeşim var.
Selam.
Selam. O gelince size yine onu çekeceğim.
Hoş geldin.
Ay hala çenem titriyor,
Cenan çıktı.
Çenem çok fena titriyor.
kıyamam. Hangi elin?
Şu ablam küçükken sarıyordu ya beni, onun gibi sardılar.
Cenan çıktı. Ben burada kendisine içerik üretiyorum. <laughs> Güldürdüm kendisini, yapmamam lazım sanırım.
Evet, öksürme gülme.
Evet.
Anlat kankam, anlat.
Anlatıyorum. Cenan çok iyi. Hiçbir şey yok. Azıcık ağrısı olmuştu ama sonra ağrı kesici taktılar. Düzeldi. Gıdığımı çektim. Ondan sonra titremesi geçti.
Titremesi geçti.
Hiçbir şey de yok. Maşallah. Hiç ameliyattan çıkmış gibi değil de böyle odaya girerken merhaba ben geldim <laughs> falan diye geldi.
Onu hatırlamıyorum.
Ciddi mi?
Hatırlamıyor musun?
Aa, daha girerken merhaba diye ses oldu.
Evet, merhaba diye geldi.
Size kendimi pek göstermek istemediğim için arkadaşlarımın gönderdiği Bollywood'larla size çekim yapmak istedim. Zaten sesimden de duyuyorsunuzdur. Hastane odasındayım. Yine böyle yatıyorum arkadaşlar. Beni yalnız bıraktılar. Ablam hastanede işlerini halletmeye gitti. Ben de böyle odada takılıyorum. Size güzel haberlerim var. Doktor çıkacağımı söyledi. Dört gün sonra mı oluyor? Öyle oluyor sanki. Çok fazla şey başımdan geçti. Hepsini anlatacağım size. Düzgün çekemedim. Şu an kendimi göstermememin de kusuruna bakmayın lütfen. Ama Bollywood gönderen ve çiçek gönderen tüm arkadaşlarıma teşekkür ederim. Takipçilerime selam vermek ister misin? Sen nereden çıktın?
Selam.
Sen burada değil de.
Ben dayanamadım. Ben bir anda atladım geldim. Yani gelmemiştim. Gelmek istemedim. Sonra Cenan bir anda ameliyat olacağım dedi. Yine gelmedim, hadi dayandım ama normal insanlar gibi ameliyat olamadığı için bizim aile <laughs> oluşan komplikasyonlardan dolayı geldim. Bir, bir anda gece çıktım geldim. Annemi eve yolladık dinlensin diye. Dün gece de gayet ben dinlendim. <laughs> Uyudum.
Evet, şurada o.
Mükemmel bir hasta bakıcıyım. Şimdi çıkacağız birazdan. Doktor bizi azat etti.
İyi olduğum zaman başımdan geçenleri anlatacağım.
Evet, Cenan konuşabildiğinde size bir anlatsın.
Arkadaşlar kendimi yine çekemediğim için ablamı çekiyorum size. Biz çıktık şimdi. Kuaföre gidiyorum. Geliyoruz Ege, saçımı yıkanması gerekiyor çünkü. Annemler de arkadan geliyor. Öyle. Aa, Eskişehir'e kadar kapalı bugün ama. Benim ilaç köşem. Suyum burada duruyor. İşte suratımı temizliyoruz bunlarla. Şimdi yapacağımız şey ise burnumu açacağız arkadaşlar. Serum fizyolojikle. Böyle bildiğiniz serum var burada. Hastaneden de şırınga verdiler. Şırıngayı tabii siz de eczaneden de alabiliyorsunuz ama şu ablam göstersin size. Serum fizyolojikten iğneyle alıyor. on milim miydi bu?
On alıyoruz.
Aynen on milim beş beş iki burun deliğini temizleyeceğiz şimdi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi yattığım yerden size başka bir doktorumun bana önerisiyle geleceğim. Ben de size önermiş olacağım. Bu arnika kremi ameliyattan çıktıktan sonra hemen sürmeye başladık. Yani böyle odaya geldikten sonra vakit geçince tabii ki akşama doğru, ben öğlen çıkmıştım ameliyattan ama Bu krem morluklarınızın geçmesini çok iyi sağlıyor. Çünkü ben direkt sarardım. Yani morardım ve anında bu kremle sarıya döndü morluklarım. O kadar hızlı geçirdi ki. Normalde günde üçten fazla sürmemeniz gerekiyor. Zaten üstüne de kullanım şekli falan yazıyor arkadaşlar. Ama mesela doktor ilk günler dört beş kez sürebileceğimi söyledi. Sonradan işte günde üç keze indirirsiniz dedi. İçindekiler de böyle mesela sarı kantaron yağı, yeşil çay ekstresi, at kestanesi gibi bitkisel bir içeriği var arkadaşlar. O yüzden hani hiçbir sıkıntı yok kullanmanızda. Tabii herkeste yan etkileri farklı olabilir ama bende hiçbir yan etki gözükmedi. Bunu kesinlikle ameliyat olacaksanız doktorunuza tabii ki danışın ama kesinlikle kullanın bence. Benden size bir öneri. Ben hala kullanıyorum. Ameliyatımın dördüncü günündeyim diyebilirim.
Arkadaşlar sizi uzun zamandır updateleyemedim ama halim budur. Şu an Eskişehir Acıbadem Hastanesi'nde. Koltukta biraz şöyle başımı dinlendiriyorum. Çünkü çok fazla dik durunca bazen kanama oluyor. Onun olmaması için annemleri bekliyorum bir de şu anda. Şu haldeyim. Tamponlar çıktı. Dikişlerimin dışarıdakileri aldı doktor. Şurada birkaç tane var. Bir de içindekiler duruyor. Onları bırakmasının sebebi de cildi kalın olanlar da onları aldığı an açılıp kanama yapabiliyormuş. O durumda tekrar dikmesi gerekiyor. Yani ben zaten iki kere tampon değişmiş biri olarak dikiş acısını yaşadığım için onu dedim ki kalabilir, hiçbir sıkıntı yok benlik. O yüzden onları bıraktık yani. Bir hafta sonra geleceğim. O zaman alacak o dikişleri de. Şu anda çok ödemim var. Hala devam ediyor. Zaten aşırı bir küçülme beklemiyordum burnumda da. Ama kırıldığı için de şuradan zaten dümdüzdü benim. Yine dümdüzlüğü devam edecek. Şurası daha inecek. Burnucum aynı şekilde. Masaj önerdi doktorum. Masajı yapacağım. Şu, çok ucundan değil de şöyle şöyle. Ama şimdi siz de görebilirsiniz. Şu şişliği de gidince böyle simetrik bir şekilde burun deliklerim olacak. Kalkmış bir burunum olacak diyebilirim. Doktorumla da çekim yapacağız zaten. Hani sakın şey algılamayın. Hani oluyor ya böyle influencerların falan. Hani reklam yaptıkları için ameliyat oluyorlar. Asla öyle bir şeyim yok. Zaten size de açıkladım ilk videolarda. Doktorumu tamamen tesadüfe buldum ben Acıbadem Hastanesi'nde. Ama iyi ki de bulmuşum. Çünkü ben hayatımda bilmiyorum bu kadar ilgilenen bir doktorla büyük ihtimalle tanışmadım. Hani başımdan geçenleri de anlatacağım dedim zaten size. Yani sabahın dördünde falan böyle gelip doktorum tekrar operasyon falan yaptı bana. Tamponlarımı değişti çünkü burnumda hematom oluştu. Yani çok kanadığı için kan birikti ve onlar boşalmasaydı tekrar ameliyata kadar gidecekti falan.
Gerçekten çok ilgilendi. Her dakika hemşirelerle iletişim halindeydi. Gönül rahatlığıyla şu anda size tavsiye edeceğim doktorumu da. Ama ben biraz daha iyi olayım. Hani o da beni iyi görmek istedi. Ondan sonra bu çekimi yapalım dedik. Bir hafta sonra tekrar geleceğim zaten. O zaman onunla da çekim yapacağız. Hangi işlemleri yaptı, neler uyguladı onları da size göstermiş olurum zaten. Umarım sesim duyulmuştur yani şu maskeden. Zaten morluklarım bayağı geçti. Sadece göz kapağımın üstünde var. Buralarım hep sarardı artık. Şu an için tek isteğim yirmi yedisi kep törenine kadar hani ödemimin biraz daha inmesi. En azından morlukları bir şekilde hallederiz. Arkadaşlar şimdi doktorum Elif Hanım'la beraberim. Doktor Elif Dinçer. Kendisi kulak burun boğaz uzmanı. Ameliyatını da o gerçekleştirdi. Ameliyatta neler yaptık onu anlatabilir misiniz?
Evet, e, Cenan e, bize geldiğinde e, burun ucu oldukça düşüktü. E, burun sırtında fazla bir kemeri yoktu. E, bu nedenle e, sadece burun ucunu güçlendirmek için bir ameliyat planladık. E, öncelikle e, içeriden e, septoplastisini yaptık. İçerideki eğri kıkırdakları düzelttik. Burun etlerini küçülttük. Daha sonra da içeriden aldığımız e, kıkırdak materyalle bu materyali greft olarak kullanarak e, burun ucunu destekledik. E, yine burun ucunu küçültmek için buradan bazı e, kıkırdak e, eksizyonları yaptık. E, ve burun sırtında çok ufak olan e, kemerimizi törpüledik. E, bu şekilde ameliyatımızı sonlandırdık.
Evet.
Bir yandan zaten çok şey...
Görüyorsunuz arkadaşlar <laughs> yan profilimi. Şurayı şu anda ameliyatın üstünden üç hafta mı geçmiş oldu? beşinde beş Temmuz'da
Evet.
Hı hı.
oldum çünkü ben ameliyatı. Şu anda biraz daha burayı hissedemiyorum. Hani hissediyorum ama bir dolgunluk var ama şu an buralarımda falan bir sıkıntı kalmadı.
Evet. Hı hı. Ee, tabii açık teknikle yapılan bir ameliyat olduğu için e, yaklaşık altı ay kadar burun ucunda e, uyuşma, e, hissizlik e, olabilir.
Hı hı.
Hafif ağrı da hissedebilirsiniz ama bunların hepsi geçici semptomlar.
Hı hı.
E, ayrıca e, burun ucunda ödemimiz mevcut. E, burun ucu ödemi en e, geç düzelen bölgelerden biri rinoplasti ameliyatı sonrasında yaklaşık bir yılı bulmakta. E, burun sırtındaki ödemimiz de yaklaşık altı ayda düzelmekte. E, morluklarımız da hızla zaten düzeldi, toparladı.
Hı hı. Evet.
Çok geçmiş olsun diliyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Selamlar dostlar. Size burun ameliyatımı anlatmaya geldim. Yani burun ameliyatı videomun devamında zaten beni göreceksiniz. Sonuna ekliyorum bu kısmı. Burun ameliyatımdan itibaren bugün ayın kaçıymış? Ayın on sekizi. beş Temmuz'da oldum ben ameliyatı. on sekiz Ağustos'tayız. Bir ay on üç gün geçti ameliyatımın üstünden. Nasıl olmuş?
Şöyle bir de yandan bakın. Yandan çok hoş. Ya benim eski burnumda da yandan bir sıkıntı yoktu ama böyle güzel duruyor. Böyle de daha çok şiş. Bu kemerli kısmın oturması altı ay, burun ucundaki ödemin inmesi de bir yılı bulacakmış. Ama ben şu anki halimden de çok memnunum. Arkadaşlar bir burun ameliyatı olayım dedim. Başıma neler neler geldi. Şimdi anlatıyorum size. Başıma gelenlerin doktorumla hiçbir alakası yok. <laughs> Tamamen benim vücudumun verdiği tepkilerden dolayı. Anlatıyorum. Normalde size de başta zaten anlattığımda da söylediğim gibi ilk videolarda doktorum bana hani kalacakmış gibi gel hastanede ama gün içinde çıkarmayı planlıyorum demişti. Veya en kötü bir gece yatarsın sonraki gün çıkarsın demişti. Hatta ben sonraki gün zaten İstanbul'a gitme planı yapıyordum. Çünkü planlarım arasında iki günlüğüne Eskişehir'e gitmiş olunca hani iki gün sonra dönerim diye düşünüyordum. Ama işte hiç öyle olmadı arkadaşlar. Doktorum bana aynı gün çıkarsın dedi. Ben dört gece hastanede yattım. Ameliyatta benim sağda deviyasyon vardı. Sağ burun kemiğimde. O yüzden kemiğim kırıldı arkadaşlar. Burun etlerim yakıldı ve şurası küçültüldü, estetik yapıldı. Bunlar oldu. Şimdi ilk baş doktorum ameliyata başladığında burun etlerimi yakarken benim kanım curulmamış. Hani bu benlik bir sıkıntı. E, bir türlü pıhtılaşmamış yani. O yüzden çok fazla kanamaya devam etmiş. Neyse hani kan gerekecek şekilde bir durum oluşmamış neyse ki. dört saat sürdü. Ben ameliyattan çıktım. Sonrasında odaya geldim. Gayet iyiyim. Hani hiçbir sıkıntım yok. Zaten biraz daha ayıldıktan sonra anesteziden odaya getiriyorlar. Ama yine hatırlamadım bazı yerler olmuş. İlk başlarken söylediklerim falan böyle. Neyse sonrasında arkadaşlar ben de bir mide bulantısı başladı. E, çünkü narkozu daha önce aldınız mı hiç bilmiyorum, ameliyat falan geçirdiniz mi? Narkoz atması zor bir şey. Bazılarında hiç sıkıntı olmuyor. Mesela benim babam da ameliyat olmuştu. Ve hani direkt böyle aynı gün o da burun etlerini yaktır, aynı gün çıkar gider hastaneye. Hani onda hiçbir sıkıntı olmaz. Ama annem aynı şekilde ameliyat oldu. O da narkozu çok zor atabilmiş. Ben maalesef ki anneme çekmişim. Mide bulantısı başladı. Sonrasında bana hani ilaç yaptılar ettiler ama bu mide bulantısı çok büyük safhalara çıktı ve istifra etmeye başladım. İstifra etmeye başlayınca da ben o narkozu atana kadar burun dikişlerimi patlattım ve tekrar burnum kanamaya başladı. Hani bu kanama da bayağı uzun sürdü. Hatta ondan sonrasında da zaten doktoruma haber verdiler gece falan. Doktorum geldi baktı. Normalde artık bu büyük tamponlar kalkmış arkadaşlar. Yani şu parmağım kadar, yani bundan iki tane düşünün. Tamponlar takılıyor burnunuza. Eskiden takılıyordu daha doğrusu. Şimdi onlar kalkmış. Plastik küçük tamponlar takılıyor. Onlar tutuyormuş normalde. Ama ben istifra ettikçe de zaten hem dikişlerim patladı hem de içerisindeki tamponlar kaymış. Bu yüzden kanamam da tekrar durmamış. O yüzden doktorum sabahın beşinde geldi. Dördünde, dördünde geldi hatta. Beni tekrar operasyona aldı. Beni bayıltmadılar ama tamamen hissettim.
Oradaki tamponları çıkarıp eski usul tampon taktı bu sefer doktor ve gerçekten beynime kadar girdiğini hissettim arkadaşlar. Hani bu sizin başınıza gelmez büyük ihtimalle ama aklınızda bulunsun. Artık küçük plastik silindir gibi hani çok ufak tamponlar takılırken ben de eski usule dönmek zorunda kaldılar. E, mide bulantım olduğu için ben bir şey yiyemedim. Annem bir ameliyatın akşamına hani çorba falan içirmeye çalışmıştı ama onu bile yiyemiyordum. Hele ki diğer tamponlar geldikten sonra ertesi güne geçtiğimizde sabaha karşı takıldı çünkü eski usul tamponlar. Onunla beraber hepten yiyemeye başladım. Çünkü hani hiç nefes alamıyorum. Bu sefer zaten ağzımda çok kuruluk yaptı etti falan böyle. Hani onlar beni bitirdi ve aşırı derecede ağrı yaptılar. O yeni takılan tamponlar. Sonrasında ağrı yapınca bu sefer bir ağrı kesici yaptılar bana. Ağrım dinsin diye. Bu sefer de o ağrı kesiciye benim vücudumun e, alerjisi olduğu ortaya çıktı. E, Beni bir yavaşlattı o ağrı kesici. Böyle bayılmayla kendimde olmam arasında gidiyordum. Dudaklarım falan morarmaya başladı. Vetim benzim attı. Bu sefer de işte ondan dolayı başka ilaçlar yapmak zorunda kaldılar. Hatta hani elimin üstünden bir damar yolu açmışlardı. Alerji yapınca ilaç bu sefer elimin üstü de yanmaya başladı. Kızardı, şişti falan. Bu sefer diğer koluma geçtiler. Diğer kolumda da damarımı bulamadılar. O yüzden el üstünden denediler. Olmadı. İki kere damarımı yırttılar damar yolu açmaya çalışırken. Bu sefer kollarım morarıp şişti. Hatta hani şurasını ben o zaman size gösterebilseydim mosmordu. Hani sanki oradan ameliyat olmuşum gibi. Bu sefer başka yerden damar yolu açmak zorunda kaldılar. Kolumun daha üst tarafından. Orası beni bitirdi. O da çok kötü oldu. Sonra ben o eski usul tamponlarla da duramayınca hani gerçekten o kadar çok ağrım oldu ki doktor bu sefer onu çıkardı. Başka tampon taktı. O tamponu falan da takarken arkadaşlar eski usul yeni usul şuradan aynı şekilde dikti. Hani ben kanlı canlıyken operasyona yani aldı ama hani tekrar narkoz vermek istemedi. Çünkü zaten narkozu atamadığım için bunlar başıma geldi. Ben burun dikişlerimi falan patlattım. O içindeki tamponun yerini değiştirdim. O yüzden tekrar hani hiçbir şey almadan o acıyı hissede hissede dikti yani burnumun falan şurasını. Dayanılabiliyor. Hani ben sadece bir noktasında bayılacak gibi hissettim ve hani böyle kolonya falan şey yaptılar. Durdu doktor o anda hani e, ayılayım diye uğraştılar falan böyle ama bayılmadım neyse ki. Bir yerde çok kötü olmuştum. Sonrasında ama hani dayanılabilen bir acı. Hatta doktorum şey falan diyor, hani Allah dağına göre kar verdi gibisinden konuşuyor. Hani acı eşiğim neyse ki yüksekmiş. Onların hepsine dayanabildim. Ama sonrasında o eski usul tamponlar çıkıp bu sefer başka tampon taktığında doktor onunla rahat ettim. Hatta yani o tamponları değiştirirken bile artık kanamam durduğu için çok rahat bir şekilde nefes alabiliyordum. Bir sıkıntım yoktu o konuda. Sonra bir, bir tık daha küçük tamponlar taktı. Ee, bir hafta falan da onlar devam etti. Ama ben bu süreçte neden dört gece yattın diye sorarsanız bu tampon işini biz iki günde halledebildik yani. Hani en sonuncu tamponlar ikinci günü akşamı ne değişmişti tekrar eski usuller çıkıp diğeri takılınca. Onda bir sıkıntım yoktu ama ben çok fazla istifra ettiğim için ve yemek yemediğim için de
Sadece sıvıyla beslendim. Sıvıyla beslendiğim için, sadece çorba tüketebildiğim için de vücudum toparlanamadı. O yüzden hani kendimi iyi hissetmediğim için hani zor yürüyordum zaten böyle. Benim hastanede kalmamı istediler. Çünkü hani beni iyi görmeden doktorum da eve göndermek istemedi. Ailemin de içi rahat etmedi. O yüzden hani hastanede en azından sürekli bir tansiyonum kontrol ediliyor. Sürekli nabzıma bakılıyor. İşte ateşim var mı buna bakılıyor diye hastanede kaldım. Çünkü şöyle bir durum da oldu. Ee, büyük ihtimalle ameliyat sonrası e, oluşan komplikasyonlardan dolayı benim e, tansiyonum hep çok düşük seyretti. Tansiyonum düşük olması da doktorumu falan bir endişelendirdi. O yüzden de beni bir çıkarmak istemediler hastaneden. Bu şekilde pazartesi ameliyatı oldum. Cuma günü çıkabildim hastaneden. Sonrasında işte doktoruma zaten siz de önceki videolarda gördünüz. Tamponlarım çıktı. Ondan sonra bir hafta daha bekledik. Bir hafta sonrasında dikişlerimi aldı ama bazılarını bırakmıştı doktor. Zaten kendileri düşenler de oldu ama en son gittiğimde tamamen toparladı. Hiçbir yerde dikiş kalmadı. Ameliyat sonrası bakımı da gösterdim. Serum fizyolojikle zaten temizlememiz gerekiyordu. Arnika kremden sürdüm. Sonrasında başka bir krem verdi. Onu da dikişlerimin olduğu yerlere sürmüştüm. Doktorun verdiği başka bir krem vardı. Zaten hani siz ameliyat olduğunuzda da doktorunuz hani ameliyat öncesinden ne gerekiyorsa aldırıyor. Ameliyat sonrasında da bazı ilaçlar şeyler oluyor. Onları da yazıyor. Onları da gidip alıyorsunuz zaten. Hani siz alamasanız da yanınızdakiler alıyor. Eczaneye gidip. Bu şekilde arkadaşlar böyle bir e, süreç yaşadım. Hani ben önceki videolardan da gördünüz zaten ne kadar mutlu mutlu aynı gün içerisinde çıkacağımı, kolay geçireceğimi düşünsem de ameliyatı. Maalesef benim açımdan öyle olmadı. Sizin için böyle olacak diye bir şey yok ama bizim aile bahtsızdır arkadaşlar. Hani ablam da burun ameliyatı oldu. Sonrasında dikişleri tutmadı. O da hiçbir anestezi almadan tekrar burnunu diktiler. Ben de böyle şeyler yaşadı. Yani bizim ailenin ameliyatlar konusunda yüzü gülmüyor. Bunu anladık. Ama daha kötüsü olmasın. Şu anda gerçekten çok iyi nefes alabiliyorum. E, Sinemarin diye burun spreyi var. Hani bazı doktorlar, neydi onun ismi? Sterimar. Ha, Sterimar da verebiliyorlar ama benim doktorum Sinemarin vermişti. Onu kullandım. Tıkanık hissettiğimde ondan sıkıyorum. Ama en azından artık hani burun spreyi bağımlılığım kalmadı. Hani şimdi ablam falan kullanmaya devam ediyor. Babamla ikisine yazık, size çok yazık falan <laughs> yapıyorum. Böyle evde uğraşıyorum onlarla. Bu kadar acı çektikten sonra yani. Bari böyle uğraşayım dedim. En azından hani rahat bir şekilde geceleri uyuyabiliyorum. Bazen yine tıkanık hissedersem evimde çok az bir serum fizyolojim kaldı. Onunla temizliyorum. Ama yoksa her şey çok yolunda. Hani bir ay bile olmadan kendinizi iyi hissediyorsunuz. Burnunuzdan çok rahat bir şekilde nefes almaya başlıyorsunuz. Bu arada başımdan şöyle bir şey de geçti. Ben bir hafta önce tatildeydim.
Tatilde düştüm ve burnumu çarptım. Burnum kanadı. Hani <laughs> başınıza böyle şeyler de gelebilir. Normalde mesela ablam ameliyat olduktan sonra küçük kardeşimiz ona kafa mı atmıştı? Vurmuş muydu? Öyle bir şeydi. Kafa atmıştı galiba. Ama isteyerek değil tabii ki. Hani böyle farkında olmadan. Çünkü çok küçüktü o zaman böyle. Vurmuştu öpmeye çalışırken ve onlar bir acı hissetmişti. Ben de diyordum ki neyse ki başıma böyle bir şeyler gelmemiş derken bir hafta önce Alaçatı'da tatildeyken çok güzel düştüm. Ayağım takıldı. Sahil gibi bir restorandaydık. Tahta paletler var. Tahta paletlere ayağım takıldı ve kendimi yerde buldum. Hani şöyle mesela düşmüşüm. Çenem soyuldu ve şöyle çarpmışım büyük ihtimalle. Burun ucumu çarptım. Bu arada burun ucumda içeriden e, kıkırdak almıştı doktorum. Burnumun içerisinden. Burun ucum düşmesin diye, onu kaldırınca düşmesin diye buraya kıkırdak koymuştu. Hatta hissi daha çok var şu an. Bir ay geçti. Biraz daha hissetmeye başladım buraları. Hani şu anda hissediyorum. Önceden pek hissedemiyordum. Orayı çarpmışım büyük ihtimalle. Şu ucunda bir kanama oldu. Yani başımı kaldırdığım anda kan akmaya başladı. Ama çok uzun sürmedi neyse ki. Ve hani oradakilere ilk sorduğum şey de bir ay önce ameliyat oldum. Burnum yamulmuş mu oldu? Baktılar falan şöyle hani kemiğe dokundular, çektirdiler, şey yaptılar. Orada bir tane galiba doktor bir kadın vardı. Hemen böyle yan masadan koşup geldi, ilgilendi benimle. E, kemikte bir sıkıntı yok dediler ki zaten burası falan hiç şişmedi. Yani hani şu anda şiş ama ameliyattan sonrası aynı şey geçerli. Sadece ucunu çarpmışım. Kıkırdağımı çarptım. Biraz kanadı ama ertesi gün bir şey kalmadı neyse ki. Böyle şeyler de olabiliyor ama siz siz olun, çok dikkatli olun arkadaşlar. <laughs> Hani ben bana birileri çarpmadı ama ben kendim gidip düştüm, düşmek istedim. <laughs> Başıma böyle şeyler geldi. Dikkatli olun ama yaşıyoruz, sıkıntı yok arkadaşlar. Bu videoyu da kapatalım artık. Kendinize çok iyi bakın. Ameliyat olmayı düşünenler varsa kesinlikle öneririm. Çünkü iki üç gün uyuyamıyorsunuz. O tamponlar takılıyken daha doğrusu hani ameliyattan çıktıktan sonra eve gittiğimde iki üç gün gerçekten uyuyamadım. Hani uyuyamadım diye kendime de çok sinirlendim böyle. Ağzım açık kuruyor çünkü sürekli uyanıyorum. Kendi e, horlama sesimden dolayı uyuyamadım. Sabahı ettim kaç gün ama tamponlar çıktıktan sonra hiçbir sıkıntınız kalmıyor. O yüzden olmak isteyenler varsa kesinlikle öneriyorum. Narkozla sorunu olanlar varsa kesinlikle önermiyorum. <laughs> Hani Allah göstermesin başka ameliyat olmak zorunda kalmayayım. Çünkü narkoz gerçekten atması çok zor bir şey. Ama hani daha önce hiç ameliyat olmadım, narkozla aram nasıldır bilmiyorum derseniz de deneyin bence. O, olun gitsin yani. Çünkü şu an gerçekten çok memnunum. Burnum çok yayılıyordu. Artık yayılmıyor. O yüzden kesinlikle öneriyorum. Kendi doktorumu da öneriyorum. Doktor Elif Dinçer. Eğer gitmek isterseniz, Eskişehir'de yaşıyorsanız, ona ameliyat olmak isterseniz kesinlikle olmalısınız. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda, umarım sağlıkla ilgili olmayan videolarda görüşürüz.